Nasılsın?
İyi.
Hangi takımı tutuyorsun?
Patates.
Ne?
Efendim?
Helal olsun.
Hangi takım?
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Galatasaray mı?
Hangi takım tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Gel.
Oo.
Aa, değişti hemen.
Gel. Neydi adı?
Ninem bahçeyi tutuyormuş.
Özgür.
Özgür.
Otur.
Sana bir şeyler getirdik. Bakalım beğenecek misin?
Aa,
Ay Özgür çok güzel
neler de neler.
Bak.
montu.
Evet.
Bak bak.
Gerçekten çok güzel.
Baksana bize bak.
Ya
Beğendin mi?
Beğendim.
Gözlerin güzelliğine bak.
Özgür poz veriyor ya kameraya.
Bal rengi gözleri maşallah.
Evet ya, çok güzel maşallah.
Özgür beğendin mi?
Bak.
Şaşırdı, etrafı inceliyor. Baksana. Bunlara bak. <laughs> Güzellik.
Al sana.
Bak eşortmanları.
Çok güzel şeyler değil mi Özgür?
Pantolonu.
Ay Özgür'ün kazağı çok güzel ya.
Evet.
Vallahi. Heh.
Ben mi giysem acaba?
Harika bir kazak.
Ya bizim Ahmet'e benziyor. Gerçekten ya. Sakat Salih aynı. Çok benziyor.
Gözlerin güzelliğine bak.
Evet maşallah.
Oo, bu ayakkabılar da Özgür'e gelmiş.
Ayakkabılar şahane.
Çok güzelmiş bak.
Ama ayakkabılar da gerçekten konuşuyor. Ayakkabı mükemmel.
Özgür beğendin mi?
Beğendim.
Güzel. En çok hangisi güzel?
Hepsi.
Çorapları.
Her şeyi getirmişler Özgür.
Güle güle sağlıklı giy inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Tamam. Hadi gel bir el salla şuraya.
Her şeyi getirmişler.
El sallayalım mı şuraya? Yerim seni ben.
Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Güle güle giy.